İsmim Beytullah Güneş. Orhangazi Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi'nin altıncı yılda görev yapıyorum. Başkanlık görevi yapıyorum. Lisans mezunuyum. Çekirdekten meslekte yetişmeyim. Görev süremizi hakkıyla eda etmeye çalışan bir yönetim anlayışıyla arkadaşlarımızla beraber görevimizi sürdürüyoruz. Kooperatifimiz hizmet alanları itibariyle taşıma faaliyetlerinin dışında aynı zamanda sektörümüzü pekiştirecek tedarik unsurlarının temini ve müşteri memnuniyetini arttıracak diğer lokasyonlardaki hizmet çeşitliliğiyle devam etmekte. Bunların içerisinde depo antrepo faaliyetleri, ortaklarımızın ana tüketimi olan akaryakıt temini, lastik temini, akü temini ve İDO'nun Topçular Eskihisar arasındaki geçişleriyle alakalı hizmet biletlerinin tedariği gibi konularda faaliyetlerini devam ettirmekte.